Herakles, Hera'nın ona geçici bir delilik göndermesiyle bilincini yitirip çocuklarını ve karısını kendi elleriyle katletmişti. Ardından suçunu telafi edebilmek için yollar aramış ve en sonunda bir Delphi kahini tarafından yine gizliden gizliye Hera'nın yönlendirmesiyle Kral Eurystheus'un emrine gönderilmişti. Herakles, kralın vereceği görevleri yerine getirirse belki de büyük günahı affedilebilirdi. Birinci görev Nemea Aslanı. Kral ilk olarak onu Nemea ormanlarında korku salan bir aslanı öldürmesi için gönderdi. Herakles ormana varmadan önce bir köylünün evinde kalmıştı. Köylünün oğlu da bizzat o aslan tarafından öldürülmüştü daha önce. Adam o kadar onur duydu ki Herakles'i ağırlamaktan, sahip olduğu bir tane koç vardı. Onu Herakles'in adına kurban etmek istedi. Herakles dedi ki otuz gün bekle. Eğer otuz günün sonunda ben dönersem başarılı bir şekilde o zaman dedi Zeus'un adına teşekkür olarak kurban edersin. Dönmezsem o zaman benim adıma kurban edersin koçunu dedi. Köylü kabul etti onun teklifini ve ona aslanla nasıl mücadele edileceğini anlattı. İki girişi vardı aslanın yaşadığı mağaranın. Herakles önce girişlerden bir tanesini kapattı ve ardından diğerinden içeri girdi. Tam otuz gün sürdü aslanın olduğu yere ulaşması. Önce bir süre güreşti aslanla, ardından topuzuyla onu bayıltmayı başardı ve sonra da boğarak öldürdü. Herakles geri döndüğünde köylü tam koçu kurban etmek üzereydi Herakles adına. Çünkü Herakles'in öldüğünü düşünüyordu. Fakat Herakles aslanın postuyla birlikte geri dönmüştü. Böylelikle köylü de koçunu Zeus'a kurban etti teşekkür olarak. Ve Zeus da oğluna olan saygısını göstermek için aslanı gökyüzüne taşıdı. Nemea aslanı artık bizim burçlardan bildiğimiz aslan takım yıldızıydı. İkinci görev Lerna yılanı veya çoğumuzun bildiği adıyla Hidra. Nefesiyle insanları öldüren, kanıyla zehir saçan ve bir bataklıkta yaşayan Lerna yılanının yani Hidra'nın bir diğer bilinen özelliği de tıpkı abisi Kerberos gibi çok başlı olmasıydı. Bazıları beş, bazıları dokuz, bazıları ise elli veya yüz başı olduğunu söylerdi. Ve tıpkı Kerberos gibi o da yeraltıyla bağlantılıydı. Yeraltının yeryüzündeki girişini gözlerdi. Herakles önce ateşli oklar fırlatarak onu saklandığı yerden çıkardı. Ardından kılıcıyla atladı üstüne. Fakat Hidra çok güçlüydü. Aslında güçlü olmasının da ötesinde şöyle bir özelliği vardı. Kesilen her bir başının yerine iki yeni baş çıkıyordu. Ayrıca ortadaki başı da esas başı ölümsüzdü. Herakles sürekli çoğalan başlarla uğraşmaktan Hidra'ya düzgün bir saldırı yapamıyordu. Yetmezmiş gibi bir de yengeç çıkmıştı ortaya. Yengeci kimin gönderdiğini bence tahmin edebilirsiniz. Herakles Hidra ile uğraşırken ki Hidra o sırada Herakles'in bacaklarından birine dolanmıştı. Yengeç de kahramanın ayağını ısırıyordu. Bu noktada Herakles'in yardım alması gerekti. Yeğeni Iolaos'tan yardım almıştı. Yeğeni önce ormanda büyük bir yangın çıkardı. Ardından hala yanmakta olan odunları alarak onları Hidra'nın kesilen başlarını mühürlemek için kullandı.
Artık Hidra kesilen başlarının yerine yenilerini çıkaramıyordu ve böylece Herakles de yengeci öldürdükten sonra ölümsüz olan esas başa odaklandı ve onu da kesip toprağa gömdükten sonra artık Hidra ölmüştü. Peki yengece ne oldu diye soracak olursanız o da ölmüştü ama Hera onu sonradan gökyüzüne çıkardı. Böylece yengeç de burçlar kuşağında aslanın yanındaki yerini almıştı. Üçüncü görev. Kerineia dişi geyiği. Bu sefer Herakles'in görevi öldürmek değil, canlı bir şekilde ele geçirmekti altın boynuzlu geyiği. Aslında öldürecek olsa işi çok daha kolaydı. Çünkü Herakles iyi bir dövüşçü olduğu kadar iyi bir okçuydu da. Geyiği okuyla vurmak onun için hiç zor olmazdı. Esas zor olan geyiği öldürmeden, yaralamadan yakalamaktı. Bu yüzden tam bir yıl boyunca kovalamıştı onu Herakles. Zavallı hayvan en sonunda çareyi kimsenin gidip de dönmediği yere kaçmakta bulmuştu. Yer altına. Tam nehri geçip oraya doğru inmeye başlayacaktı ki Herakles özel bir ok fırlattı. Okun ucuna ağ takılıydı. Bu şekilde zapt etti hayvanı, ayaklarını bağladı, sırtlandı ve dönüş yoluna koyuldu. Tam o anda esas korktuğu başına gelmişti kahramanın. Artemis'e yakalandı. Altın boynuzlu dişi geyik Artemis için kutsaldı. Ve işte o an kardeşi Apollo ile birlikte Herakles'in karşısında dikilmişlerdi. Artemis ona ne yaptığını sordu, nasıl böyle bir şeye kalkışabileceğini sordu, nasıl olurdu da onun için kutsal olan bir hayvanı öldürebilirdi Herakles. Ancak Herakles onlara geyiğin canlı olduğunu, kralın emirleriyle bu göreve çıktığını ve geyiğe bir zarar vermediğini söyleyince bir şey söyleyemeden yoluna gitmesine izin verdiler. Dördüncü görev. Erimantos yaban domuzu. Herakles'in görevi yine canlı ele geçirmek, öldürmemekti. Ama bu sefer onu belalı bir domuzu yakalamaya çalışmaktan çok daha farklı maceralar bekliyordu. Her şey Herakles'in yolculuğu sırasında yarı at yarı insan olan sentorların yaşadığı yerden geçmesiyle başlıyor. Sentor Polos Herakles'i konuk etmek istiyor. Ona et ikram ediyor. Bir de şarap ikram ediyor. Aslında bazı yerlerde Herakles'in şarabı kendisinin istediği söyleniyor. Çünkü normalde sentorlar çok fazla şarap içmezmiş. Çünkü içtikleri zaman biraz kendilerini kaybederlermiş. Ama bazı yerlerde Polos'un kendi kendine şarap ikram ettiği de söylenir Herakles'e. Bir şekilde o akşam Herakles orada misafirken şarap içiliyor. Bir de özel bir şarapmış bu. Kokusu çok güzelmiş. Bu kokuyu duyan diğer sentorlar oraya geliyor ve kısa sürede aralarında bir arbede çıkıyor. Arbede de yatışacağı yerde savaşa dönüşüyor. Tabi Herakles de ister istemez katılıyor bu savaşa. Zaten onun yüzünden çıktığını söyleyebiliriz bence rahatlıkla. Savaş çıkardığı, sentorları birbirine düşürdüğü, içtiği şarapla, ona ikram edilen şarapla yetmezmiş gibi yanlışlıkla Kiron'u dizinden vuruyor. Akhilleus'un akıl hocası meşhur Kiron. Önce Herakles deniyor kendi bildiği kadarıyla onun yarasını iyileştirmeyi. Ardından Kiron ona bir şeyler söylüyor. İşte şu iksiri dene, bunu dene, şunu dene. Ama ne yaptılarsa, ne merhemi kullandılarsa yarayı iyileştiremiyorlar.
Bunun aslında bir sebebi var tabii ki de. Sebebi de Herakles'in oklarının ucunda Hidra'nın zehrinin olması. Herakles Hidra'yı öldürdükten sonra, hani Hidra'nın kanının çok zehirli olduğunu en başta söylemiştik ya. Herakles oklarını onun kanına buluyor ki okları zehirli olsun diye. İşte bu yüzden Kiron'un dizinde açılan yara kapanmıyor. Kiron ölümsüz olduğu için ölemiyor. Fakat müthiş bir acı duyuyor. Kiron oradan ayrılarak bir mağaraya sığınıyor. Mağarada çok uzun zamanını geçiriyor, günlerini, aylarını, hatta belki de yıllarını acı içinde ölemeyerek geçiriyor. Ta ki Prometheus sayesinde nihayet o çok arzuladığı ölüme kavuşana kadar. Ama bu başka bir hikaye. Biz şimdi Herakles'e geri dönelim. Herakles'i en son savaşın ortasında bırakmıştık Kiron'u yaraladıktan sonra. Tek zayiatı Kiron olmuyor maalesef. Onu konuk eden Polos da okların biri yüzünden yine yanlışlıkla ölüyor. Ama bu seferki bilmiyorum çok Herakles'e yükleyebilir miyiz? Çünkü biraz kendi merakı öldürmüş gibi Polos'u. Polos oklardan birini almış, inceliyormuş. Bu nasıl bir şey böyle ya, ne kadar güçlü, nasıl böyle herkesi öldürüyor ya da işte çok derin yaralar açıyor iyileşmeyen diye bakıyormuş ki yanlışlıkla ayağını <laughs> düşürmüş oku. Oradan aldığı yaradan da Polos hayatını kaybediyor. Herakles artık yanlışlıkla öldüreceği kimse kalmayınca yaban domuzunun peşine düşüyor. Çok geçmeden yakalayıp görevini tamamlıyor. Beşinci görev Kral Augeias'ın ahırları. Kral Augeias'ın sahip olduğu büyükbaş hayvan sayısı oldukça fazlaydı. Bazı yerlerde iki bin, bazı yerlerde üç binden fazla olduğu yazar. Üstelik ahırları otuz yıldan fazladır temizlenmemişti. İşte Herakles'in görevi bu ahırları temizlemekti. Fakat hiçbir yardım almadan ve yalnızca bir gün içinde. Bu hem aşağılayıcı hem de imkansız gibi görünen bir görevdi. Fakat Herakles kurnaz davrandı. Kral Augeias'a onu kimin gönderdiğini söylemedi. Kendi kendine sanki <laughs> gönüllüymüş gibi geldi ve dedi ki ben bu ahırları bir günde temizlerim. Fakat dedi bana bunun karşılığında sürünün onda birini vereceksin. Kral Augeias bu teklifi hemen kabul etti. Çünkü başaracağını düşünmüyordu. Ama Herakles kurnaz olduğu kadar akıllıydı da. Hayvanların tutulduğu yerdeki onların etrafını çevreleyen duvarda iki ayrı gedik açtı. İki gedik birbirinden uzak yerdeydi ve aynı zamanda etraftaki ırmakların da akış yönünü değiştirdi. Böylece ırmağın suları güçlü bir şekilde bir gedikten girip bütün alandaki pisliği temizleyip öbüründen geri çıkıyordu. Böylece Herakles görevi vaktinde tamamlamıştı. Ama kral sonradan caydı, ona tek bir hayvan bile vermedi. Zaten hiçbir zaman niyeti yoktu vermeye. Ama fark etmez, Herakles görevini tamamlamış bir şekilde kendi kralına geri döndü. Altıncı görev, Stimpalos Gölü'nün kuşları. İnsan yiyen bu kuşlar bizzat Ares tarafından yetiştirilmişti. Tüyleri öyle keskindi ki bir parçası bile üstünüze düşse değdiği yerde kesikler açardı. Sayıları o kadar fazlaydı ki hepsi aynı anda havalandığında güneşi karartırlardı. Bulundukları bölgedeki tarlalara zarar verdikleri için de Herakles'e onları kovma görevi verilmişti. Bana kalırsa bu Herakles'in kolay görevlerinden biriydi.
Herakles çok da zorlanmadan tunç çıngıraklar kullanarak bunları ona Athena hediye etmişti. Büyük bir gürültü kopardı ve kuşları bu şekilde kaçırdı. Uzun sürdüğü için burada kesiyorum. İkinci bölümün linkini ekranda görüyorsanız hemen tıklayabilirsiniz. Görmüyorsanız da birkaç gün içinde yükleyeceğim demektir. Daha sonra bakıp kontrol etmeyi unutmayın ve bu sırada diğer videolara da göz atabilirsiniz tabii ki. Şimdilik öyleyse görüşmek üzere.